Şimdi biraz evvel de söyledin ya, arabeskte de 5 yıldız isim saydın. Onlara dikkat ediyoruz. Onlar sonradan sırf moda olduğu için sonradan repertuarlarına arabesk şarkıları ekleyenler değil. Siz gerçekten şimdi anlattığın hikayeler, yaşadığın şeyler böyle bir acılardan süzülerek gelmiş seslersiniz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden o seslerin, şarkıların ve yorumların üzerine onlar ekleniyor. Böyle arabesk yıldızı olunuyor.
İşte ben, evet.
Sonradan aa bu aralar çok mu da iki tane de söyleyeyim oradan da valeyi vururum değil mesele yani.
Evet. Evet. Ve ben ona çok çok sinirleniyorum. Çok fazla sinirleniyorum. Ben pop okuyor muyum? Hayır. İstek olursa sahnede tabii ki okurum ama bunu bir albüme çevirmem. Niye? Ben arabesk fantazi sanatçısıyım. Abi herkes kendi işini yapsın ya. Çünkü şimdi arabesk adı altında rahmetli Bergen ablanın şarkısını 150 kişi okudu. Mahvettiniz be kardeşim.
İşte onu söyleyeceğiz.
Ha onu sor.
Tahammül edemediğin kim oldu?
Mahvettiniz. Yapmayın lütfen.
Açık açık isim versene.
Yapmayın. Yani tam böyle net isim veremeyeceğim.
Gülşen okudu, Aleyna Tilki okudu, Farah Zeynep Abdullah filmde okudu.
Yani şimdi Aleyna Tilki dediğin zaman benim zaten böyle tepe tüylerim dikiliyor.
Niye?
Biraz ben böyle biliyorsunuz köşeli konuşan bir kadınım.
Evet.
Hı.
Hep de yüze konuşan.
Evet.
Ben Aleyna Tilki'yi sevmiyorum.
Neden sevmiyorsun?
Sanat olarak da sevmiyorum. Yapı olarak da sevmiyorum. Bir kere arabesk okuyamadığı için hiç sevmiyorum. Ha, kişilik olarak kızı tanır mıyım? Tanımam. Ama bana göre balon sanatçı derdik biz. Evet, bana göre Aleyna Tilki balon. Gerçekten balon. Yani şimdi bir Bergen bakın kaç sene geçmiş.
E tabii karşılaştırma.
Hala konuşuyoruz, hala şarkılar.
Tabii. Efsane olmuş artık.
Şuraya yazıyorum. Bir 5 sene sonra Aleyna Tilki diye biri yok. Çünkü bu kızlarımız, çünkü çocuğum yaşında, bu arkadaşları, bu gençleri öyle bir pofpofluyorlar ki, öyle bir gazla sen tamam dünya starısın şöylesin mi?
Hı.
Arkadaşım bir gerçek var yani. Bir ses olayı var, bir duruş var, bir saygı var. Şimdi mesela Aleyna'yı örnek alalım.
Hı.
Aleyna'da ben bir saygı göremiyorum. Görmedim de ve birçok büyüğüne yaptığı saygısızlıklar da var.
Hı.
Böyle bir yere gelinemez. Evet, anlık gelirsin, senin yaşıtların dinler.
Hı.
Ama 5 sene sonrası yok. Buraya da imzamı atarım.
Yazıyorum diyorsun. Çok iyi de arabesk okuduğunu iddia ediyor ki bana Aleyna Baba diyeceksiniz diyor.
Yani o biraz yavaş desin. <laughs> O kendi kendine başka bir dünyada yaşıyor ama hangi dünyada yaşadığını da açıkçası çok merak ediyorum.
Zaten ünlülerin bana şöyle demeyin demesiyle olmuyor. İnsanlar sana o payeyi veriyor, o tahtı veriyor ya da o ünvanı veriyor.
İşte halk çok önemli. Halk çok önemli. Yani eskiden de bir laf vardı, hala da o devam eder. Halk getirir, halk götürür arkadaşlar.
Öyle, öyle, öyle.
Evet.
Halk şu anda benim şurada Bir kelimeyle indirir ama bir kelimeyle de tavana taşır. Yani buna çok dikkat etmek lazım. Sen istersen dünyanın en güzel sesi ol. Bir duruşun da olması gerekiyor. Bir sevgin ve saygın da olması gerekiyor.
Bir samimiyet gerekiyor.
Çok çok önemli.
Evet.
Şimdi şarkı istiyorlar. Eda'cığım sen şimdi kızacaksın ama hadi tamam kızma, ben oyuncak gibi diyecektim ama ödüm kopuyor istiyoruz.
Ödüm kopuyor sizin şarkınız.
Ödüm kopuyor gelsin, evet.
Evet. Şimdi çok açıkça bir şey itiraf edeceğim.
Tabii ki.
Ben normalde arabesk şarkı falan böyle aşırı düşük, güzel söyleyenden dinlerim.
Hı hı.
Bu şarkıyı belli başlı isimlerin sesini kulağıma getirerek sen söylerken dinledim. Onlardan dinlemem. Sen söylediğin için başka türlü çıkıyor. Bence şarkıyla ilgisi yok meselelerin.
Ay canım.
Söyleyenle ilgisi var.
Değil mi? Ruh, o anki hissetme.
Evet.
Yorumlar o kadar güzel ki bir tanesini okumak istiyorum. Rihanna, Dua Lipa, Beyoncé ve Bilimum Star. Güllü'nün getir götürünü bile yapamaz.
Ah canım benim, çok teşekkür ederim, sağ olsun. O kadar da değil canım.
<laughs> Yo, çok çok iyi sesin var.
O kadar da değil. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Gerçekten çok iyi sesin var. Bir de gözyaşların hep burada.
Hep öyledir.
Ne
Her an böyle
Herkes
aklına geldi
ağlayacak
aynı şeyi
gene?
gibi.
söyler.
Bu şarkıda ne geldi aklına? Bu şarkının nasıl bir hikayesi var? Ödüm kopuyor.
Bunun, valla bunun herhangi bir hikayesi yok. Sevgili Selami Şahin biliyorsunuz bu arada.
Hı hı.
Öpüyorum Selami abicim. Bilmem yani bunda öyle bir hikaye yok. Ya şimdi şöyle bir şey.
Ne geliyor aklına?
Stüdyoya girdiğin zaman ilk amatör zamanlarımda diyorlardı ki nurlarda yatsın sevgili Sıtkı hacım, Sıtkı abi. Kızım diyordu, şarkıya başla, sana en çok ne acı çektirdi?
Aa,
Diyordum ki abi yani herhangi bir acı çekmedim. Kızım diyordu, sevgilin olmadı mı senin? Oldu.
evet.
Hiç aldatılmadın mı? İşte onu düşün diyordu.
Hmm.
Mesela işte biz eskiden cep telefonları mı vardı?
Yok.
Evden tıkır tıkır falan
Tabii.
Aynen öyle.
böyle annemden gizli gizli tamam falan.
Evet. Tabii.
Bunları düşün. İşte annen baban ayrı senin. Bak baban şurada falan. Aa, daha ben şarkıya girmeden benim oda sokuyorlardı. Ben içeri bir giriyorum. Allah annemle babam ayrıdan tut. Elektrik faturasını ödeyemedik biz. Kira geldi, ne yapacağız biz? Böyle bir modla işte o şarkılar geliyordu.
Hmm.
Yani her şey en küçük bir şey bile.
Peki sana bir sürü soru geliyor. Bir tanesi de şu, biz de merak ettik şimdi. Güllü İstanbul'un en iyi mekanlarında, kulüplerinde hep aynı isimler var. Sana teklif ettirmeyen büyük isimli şarkıcılar varmış. Senin işini engelleyen doğru mu diye.
Hiç öyle bir şey yok. Yani varsa da ben duymadım. Kimsenin de günahını alamam.
Hı.
Ama
Öyleyse çok iyi iş çeviriyorlar. <laughs> Kulağına kadar gelmiş.
olabilir. Yani olabilir. Hiç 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 umurumda da değil.
Sen niye oralarda yoksun?
Herkes rızkını yer.
Hayatım şimdi ben gidip diyemem ki ya ben burada çıkayım hadi beni alın şu gün gala yapayım falan, böyle bir şeyimiz yok.
Bu işi yapanlar bu sesi nasıl görmezden geliyorlar? Yorumu.
İşte bilmiyorum artık yorum bak kızlar ne diyorlar. <laughs> Yani
Güllü bir yorum gelmiş. Doğru mu diye de soralım. Annesinin evindeki eşyalara hiçbir şeye dokunmamış.
evet, evet, her şey öyle duruyor, evet.
Köşesi, saçı, evi müzeye çevirmiş. Nasıl?
Müzeye çevirdim evi.
Gerçekten mi?
Arada gidip kalıyor musun?
Evet, evini sürekli orada kalıyorum. Ben kendi evimi kapattım.
Aa,
Orada yaşıyorsun.
Kapattım şimdi. Evet, orada yaşıyorum.
bu çok zor değil mi?
Hiçbir şeye dokunmadın mı o evde?
Dokundurtmuyorum. Yani ufak tefek şeyler hariç ama her şeyi onun bıraktığı gibi. Her şey.
Anlatsana.
Mesela o gitmeden önce koltuklarını belli bir şekilde yerleştirmiş. Onlar o şekilde duruyor. Zaman zaman sadece yerlerini değiştiriyorum ama yine aynı yerde. Mesela yavrumun kullandığı el bezleri, onlar hala duruyor. Onlar hiçbir şekilde ellenmiyor. Mesela her şey duruyor.
Yatağı, kıyafetleri falan.
Kıyafetlerinin çoğunu verdim. Çünkü dinimizce vermemiz gerekiyor ama mesela bana göre en kıymetli olanları hala bir müze şeklinde duruyor, saklıyorum. Saçını saklıyorum. Efendime söyleyeyim, gitmeden önce <laughs> buzdolabına şöyle bir ayıptır söylemesi isot koymuş. Onu saklıyorum. Onu hiçbir şekilde dokundurtmuyorum. O orada duruyor. İster küflensin, ister kurtlansın, hiç umurumda değil. Eve gelen herkes de bilir onun dokunulmazlığı var.
Ne kadar zaman oldu o isot orada duruyor?
Annem dün gitti. <laughs> 6 yıl oldu.